Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Really didn't think it gon' like this. Should've stayed my ass a little bit. Should've never let you in my bed. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Should've never let you in my bed. Ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your fault.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün elektrikli araçlardan Porsche Taycan dört ile birlikteyiz arkadaşlar. Aracın içerisinde gerçekten de bayıldım. Yani sürücü ekranından tutun, normal ekrana geldikten sonra burada bizleri yeni bir şey karşılıyor. Sağ tarafta da ekran var arkadaşlar. Onu bırakın, direkt ortasında da bir ekran mevcut. Her yerde ekran var. Ortasında çok güzel bir Porsche amblemimiz tabii ki de. Burada drive modlarımız var. Hemen şurada range, Range aldığımız zaman direkt yeşil yandı. Normal ve Sport'a geldiğimiz zaman da arkadaşlar gösterge tabloları değişiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar yine şuradan sol taraftan başlayarak sağa doğru kocaman bir ekranımız mevcut. Ortasında şu anda bir navigasyon var. Şuradan da harita var. Harita bastırdığımız zaman buradaki ekran değişiyor. Tekrardan buraya geldiğimiz zaman da dört tekerlek, destek sistemleri, lastik bilgileri diye bunları değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Çok fazla gösterge şeyi varmış. Onun için gösterebileceğim kadar gösterdim. Şu tarafta sport yazıyor. Burada kaç kilometre hızla gidebileceğimizi gösteriyor. Şu anda fabrika verileri tam şarja dört yüz kilometrelik bir menzil sunuyor sizlere arkadaşlar. Tasarım olarak tamamıyla bütünleşmiş bir tasarım mevcut. Yine aynı şekilde burada herhangi bir boşluk yok. Bütün kapılarımızı burada arkadaşlar akıllı iniş biniş sistemimiz mevcut, zaten bu arabada olmayacak. Neyde olacak? Bu arada farlarımızı tamamıyla buradan dokunmatik bir şekilde değiştiriyoruz. Bu da ayrıyetten oldukça güzel bir özellik. Direksiyon üzerindeki tuşlar gayet sade arkadaşlar. Burada bir sesli konuşma sistemimiz var. Burada pilleri bizlere gösteriyor. Buradan sürüşü bakın arkadaşlar, şuna bastığımız zaman buradan üç yüz altmış derece kameramız açıldı. Tekrardan buna basayım. Şöyle yapalım isterseniz. Şuna bastığımız zaman kameramız yakınlaştı. Tekrardan şuna çalıştığımız zaman burada çalışmıyormuş. üç yüz altmış derece kameramız var. Oldukça da net arkadaşlar. Sağ tarafımızda navigasyonumuz var. Burada sürüş modlarımız mevcut. Sport, Sport Plus, Normal ve Eco modlar olarak değişiyor arkadaşlar. Ondan sonra gelelim şurada e, vitesimiz burada arkadaşlar bu arada. Burada P'miz var. Şuradan değiştirebiliyoruz. Anahtar bulunamadığı için değiştiremiyorum tabii ki de. Vitesimiz burada, onu da sizlere göstereyim. Burada neler var? Onlara bir bakalım. Aracı yukarıya kaldırıyor. Evet, şu an yukarıya kalktık. Burada diferansiyel, burada E S P off tuşumuz mevcut arkadaşlar. Gelelim bu sürücü <laughs> ekranına. Multimedya ekranımızın hızı oldukça iyi. Buradan navigasyonumuz çalışıyor. Navigasyonumuz. Buradan araç durumlarına gelebiliyoruz. Sürüş destek, sürüş modumuz range, şasi yüksekliği kaldırma, geri kazanım kapalı diyor. Elektrikli spor kapı. Destek sistemlerine geldiğimiz zaman park asistanımız, şerit takip asistanımız, şerit değiştirme asistanımız, manevra asistanı, arka çapraz trafik uyarı sistemimiz var. Yolculuğa geldiğimiz zaman bir de burada konfor elemanlarımız var arkadaşlar. Sürücü koltuğu ve yolcu koltuğumuz ısıtmalı.
Bir sürü şey mevcut. Telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Buradan şarj ediliyor diyor. Şu anda şarjımız yüzde elli dokuz oranında dolu. Buradan cihazlarımıza bağlanabiliyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Aynı şekilde buradan navigasyonumuz var demiştim. Radyomuza da buradan bağlanabiliyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta da ekran vardı. Evet. Gelelim sağ taraftaki ekrana. Burada da bir navigasyonumuz var. Burada neleri yapabiliyoruz? Navigasyonu kullanabiliyoruz. Tekrardan bu ana menüye gelelim. Navigasyon, medya, telefon, ayarlar, cihazlar. Burada da full ekran var arkadaşlar. Buradan da istediğiniz gibi, yani sürücü değil de yolcu kısmında oturan insanların canı sıkılmasın diye konulmuş bir ekran. Burada da kolaylıkla kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar orada bir airbag yok. Soldan başlayarak sürücü ekranımız, multimedya ekranımız ve bir de yolcu ekranımız var. Şu saatte aşırı güzel duruyor. Zaten aracımız full deri. Gelelim klimamız arkadaşlar. Klimamız buradan çalışıyor. Buradan müziğimize bağlanabiliyoruz. Kısa yollarımız var. Buradan navigasyonumuza bağlanabiliyoruz. Buradan telefonumuza bağlanabiliyoruz. Buradan ayarlara bağlanabiliyoruz. Buraya baktığımız zaman bütün klimalarımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Buradan ön ve arka bagajı açabiliyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey dokunmatik ama yani buradan bu sürücü ekranında arkadaşlar kontrollerimizi sağlayabiliyoruz. Güzel bir özellik. İki tane burada da havalandırma menfezimiz var. Aracı o kadar hayran kaldım ki anlatırken yoruldum. Şurada bir boşluğumuz var. Bu boşlukta temassız şarj istasyonumuz mevcut arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Şurada güzel bir Taycan yazımız. Onun önünde bir bardaklığımız. Burada da bir bardaklığımız var. Kol dayanağımız galiba yok. Yani varsa da kesinlikle de ben açamıyorumdur. <laughs> Öyle diyebilirim. Tabii ki de cam tavanımız mevcut. Arkaya doğru ilerleyen bir cam tavan var arkadaşlar. Zaten arkada baktığımız zaman aracı gösteriyor. Şurada tabii ki de boynum ağrıyor <laughs> demeden Porsche amblemimi sizlere göstermek istedim. Koltuklarımızın yanal destekleri oldukça iyi. Komple spor araba tarzında üretilmiş. Zaten spor bir araba. Başka sizlere ne göstermek isterim? Bunu değiştirebilseydim sizlere göstermek isterdim. <laughs> Harita genişletilmiş harita, güç göstergesine gelelim. Evet, güçler göstergesine geldik. Tekrardan buraya değiştirdiğimiz zaman haritamız var. Genişletilmiş harita var. İşte bu. Genişletilmiş haritamıza da geldik. Tekrardan buraya baktığımız zaman şunları kaldıralım. Arkadaşlar buradan da yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Bu en ekranında arkadaşlar azaltılmışa geldiğimiz zaman sadece burada da ee, şey gösteriyor, hızımızı gösteriyor. Altında baktığımız zaman yüzde elli beşlik bir pil kapasitesi var ve iki yüz yirmi yedi kilometrelik bir menzil sunuyor arkadaşlar. Aracı çalıştırdıktan sonra bir geri görüş kamerasını size göstermek istedim. Hemen anahtarını alıp gelin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya biraz kar- karıştıralım. Ortam aydınlatması var. Şu anda mavi renge geldiğimiz zaman rengin kırmızının olmasını istiyorum ve kapı içlerinde kırmızı renkler Tekrardan şurada da kırmızı renklerin olduğunu göstermek istedim. Genel parlaklığa geldiğimiz zaman kapıların üzerinde var. Bardaklıkta. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde bardaklığın etrafı kırmızı oldu. Burası da kırmızı oldu. Tekrardan geriye gelelim. Şasi yüksekliği var. Geri kazanım var kapalı. Elektrikli spor sesleri var. Desteğe geldiğimiz zaman park asistanımız var. Park asistanımızı tekrardan açıyorum arkadaşlar. Göstermek istiyorum. Kat kat göstereceğim. Ön, ar-, ön park, arka, sol, sağ. Mesela sağ. <gasps> Gördünüz mü? Yani aracı sağdan gösterdi. Sol olsun. Soldan gösterdi. Yan olsun. Yandan gösterdi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Sağ yan olsun. Wow. Arka olsun. Arka çapraz olsun. Arka arka olsun. <laughs> Şahane değil mi? Şu anda resmen yani insanlar arkada gözüküyor. üç yüz altmış derece kameramız çalışıyor. Şurada benim tanıdıklarım. Muazzam. Gerçekten de muazzam. Bayıldım. Yani şöyle tepeden bakalım. Tekrardan arkaya gelelim. Genişletilmiş arka olsun. Gerçekten çok iyi. Tamam. Manevra asistanımız var demiştim tekrardan. Konfora geldiğimiz zaman. Ha, yolculuk. Ha, şunu göstereyim. Arkadaşlar şu anda e, iki yüz yirmi yedi kilometrelik bir menzil sizlere sunuyor. Ortalama yakıt tüketimimiz yok. Başlangıçtan beri dokuz yüz on bir kilometrelik bir mesafe yapılmış. Ortalama tüketimimiz de otuz iki nokta sekiz kilowattlık bir yakıt tüketimimiz mevcut. Konfora geldiğimiz zaman da zaten renk aydınlatmalar, bunların hepsini incelemiştim. Ses sistemine bakalım. Tabii ki de böyle bir araçla ses sisteminin muhteşem olmasını bekleyemezdik zaten. Evet arkadaşlar, bugün de Porsche Taycan dört ile birlikteydik. Gerçekten de araca bayılmamak imkansız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.